Sipariş verdik. Şimdi kulaklığımızın açılışını yapıyoruz. Öncelikle güzel paketlenmiş. Güzel paketlendiği için kargocu arkadaşlar bunu bozamamışlar. Evet.
Gerçekten de sağlam ambalajmışlar. Yani sağlam sarmışlar. Sarsılmasın, kırılmasın diye.
Şimdi arkadaşlar, evet. Kulaklığımız JBL. Özellikleri her zamanki gibi kablolu. Evet, şimdi açalım. Burada güvenlik kontrol yapılmış. Onay verilmiş. Tabii biz
Arkadaşlar ürünümüzü Trendyol'dan aldık. Ve yaklaşık bir 700 lira tuttu.
Evet arkadaşlar, kulaklığımız bu şekilde. Burada koruması varmış üstünde. Bakın, böyle dönüyor. 180 derece dönüyor. Burada içeriden bu şekilde uzuyor.
Ayarlanabiliyor.
Ayar yapabiliyorsunuz. Burada yumuşak burası. Bunlar yine yumuşak. Koyarken bu şekilde koyabilirsiniz. Kablolu. Kablolu kulaklıklarda kulaklığın telefona giriş yerini her zaman temiz tutacaksınız. Şurayı fazla kıvırmayacaksınız. İşiniz bitince yine bu şekilde çok kıvırmadan, bu şekilde böyle sıkmadan, burada çok asıttırmayacaksınız kulaklığın burasını. Burayı kesinlikle çok sert davranmayacaksınız kulaklıklarda. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir de kabloları çok sıkı sarmayacaksınız. Hadi bu diyelim böyle geldi. Bu şekilde geldi. Bunu açtıktan sonra bir daha bu şekilde çok fazla sık Sarmayacaksınız. Kulaklığınızı toplarken böyle bu şekilde toplamanız yeterli. Çok fazla böyle bir şeyin üzerine sarmayın, dolamayın. Telefona takınca da çok fazla böyle ileri geri bu şekilde hareketler yapmayın. Teşekkürler. İyi günler.